Herkese merhaba. Bugün etimekli pasta yapıyoruz. Dikdörtgen çemberimi bir tepsiye yerleştiriyorum. İçine etimeklerimi diziyorum. Etimekleri ıslatmak için şerbetimi hazırlıyorum. 1,5 su bardağı şekerimizi çok yakmadan eritiyoruz. Şekerimiz bu şekilde eriyince üzerine 2 su bardağı su ilave ediyoruz. Suyumuzu ilave edip hemen kapağını kapatıyoruz. Çünkü etrafa sıçrayabiliyor. Bu aşamada şekerimiz donuyor. Endişelenmiyoruz. Ocakta kısık ateşte şekerimiz eriyene kadar kaynatıyoruz. Şerbetimiz hazır. Tepsideki etimeklerin üzerine döküyoruz. Pastamızı direkt borcamda yapabilirsiniz. Eğer tepsi kullanacaksanız, bu şekilde yapacaksanız tepsinizin kenarlarının yukarıda olması önemli. Şerbeti dökünce dışarı taşmasın. Etimeklerimiz şerbetini çekerken biz muhallebimizi hazırlıyoruz. 1 litre sütümüzü pişirme kabına aldık. Üzerine 1 çay bardağı toz şeker, 1 kahve fincanı nişasta, 1 su bardağı un ilave edip katı bir kıvam alana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Muhallebimiz koyulaştı. Ocaktan alıyoruz. Üzerine 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı tereyağı ilave edip 10 dakika kadar çırpıyoruz.
Hazırladığımız muhallebimizi tatlımızın üzerine döküyoruz. Tatlımızı bu şekilde buzdolabına kaldırıp muhallebimizin iyice soğuması için bekletiyoruz. 2 poşet krem şantimizi, yani bir kutu krem şantimizi karıştırma kabına alıyoruz. Üzerine 1,5 su bardağı soğuk süt ilave edip katı bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Soğuyan muhallebimizin üzerine döküyoruz. Çikolatalı sosumuzu hazırlayana kadar dolaba kaldırıp dinlendiriyoruz. Ganajımız için bir kutu kremamızı ısıtıyoruz. Kremamız ısındı, ocaktan alıyoruz. İçine 100 gram bitter çikolata ilave edip kremanın sıcağında karıştırarak eritiyoruz. Sosumuz ılıyana kadar karıştırıyoruz. Sıcak dökersek krem şantimizin erimesine neden olur. Biraz ılıması için bekletiyoruz. Hazırladığımız ganajımızı pastamızın üzerine döküyoruz.
Pastamızı donması için bir gece dolapta bekletiyoruz. Pastamızı dolapta dinlendirdik. Kenarlarını şu şekilde kesip düzeltiyorum. Kalıbımızı çıkartıyoruz. Çok güzel bir şekil aldık. Kıvamını da göstermek istiyorum. Dilimliyorum. Tadıyla, görüntüsüyle, pratikliğiyle masanızı renklendirecek enfes bir tarif oldu. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.